Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. karabüknethaber.com.
Abi bildiğin çöp ev buraya. Abo.
İki adım daha bu tarafa girersen daha sağlıklı görürüm.
Abi hep iç çöp bildiğin buraya.
Bu tarafa da bak.
Mutfakta bir şey kalmamış zaten, mutfakta çöp, her taraf çöp.
Bildiğin çöp ya bura. Bir yangın çıkmış, mahvolmuş ya.
Aynen öyle. O odalarda bir şey yok. Burası da tamam.
Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. karabüknethaber.com.